Hadi Şükrü görüşürüz. Selam söyle evdekilere.
Gidiyor musunuz Şevket Bey?
Ee, tamam artık akşam oluyor. Yavaş yavaş gideriz.
Ee, Abbas yardım et Şevket Bey'e.
Baş üstüne.
Ee, sen çantamı getir Abbas Efendi. Masanın yanında olacak. Bırak Ergun bırak.
Verin bana efendim. Rahat giyin efendim lütfen.
Ya bıraksana Ergun.
Ay, efendim verin siz bana lütfen. Rica ederim buyurun.
Pekala tut o zaman.
Vallahi bırakmam efendim. Ee, olmaz. Heh. Heh.
Sağ ol.
Buyur kurban.
Amca! Amca!
Oo aslanım. Bunlar ne böyle?
Bayram alışverişi.
Amca harika, göreceksin.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kuruşumuza kadar harcadık. Şükrü bizi böyle görmesin.
Görmesin vallahi tansiyondan gider ha. Nasılsın Nazancığım, görüşemiyoruz.
Bayramda artık amca hediyemi hazırla.
Nasıl konuşmak bu oğlum? Bunlar böyle. Hiç utanma sıkılma yok.
Olsun olsun, açık sözlü. Öpersin elimize, düşünürüz bir şeyler. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şükrü duymadı mı bizi?
Kızım haber versene.
Vereyim.
Yo verme verme. Sürpriz yapsınlar.
Ver bana babam.
Nasılsın Demet?
İyiyim, teşekkür ederim.
Babam bir emrin var mı?
Ben kolamı içerim Abbas amca.
İçersin kurban.
Kola ya siz efendim?
Bir sade kahve.
Duydun mu?
Duydum müdürüm.
Anne sen önden gir.
Ne yapacak acaba?
Ben açayım efendim. Buyurun.
Oh, geldiniz ha?
Az kalsın gelemiyorduk Şükrücüğüm. Battık. Son paramızı da taksiye verdik.
Ne?
Battık ama baba, göreceksin.
Dur oğlum, annenle konuşuyorum.
Bu son Şükrücüğüm. Bir daha bununla alışveriş alışveriş hiçbir yere çıkma.
Niye böyle yapıyorsun oğlum?
Ne yaptın baba?
Sus sus. Açtırma şimdi benim ağzımı.
Sana da öyle güzel şeyler aldık ki baba.
Karıştırma şunları.
Durun durun, fatura aldınız mı?
Aldık baba şirkete.
Bakayım. Aa, bu ne Nazan? Ayakkabı dört yüz elli bin.
Evet battık diyorum, inanmıyorsun.
Aa, bu iki yüz kırk bin.
Pantolon baba ama göreceksin ne pantolon.
Sana nasıl pantolon olduğunu sormadım. Sus! iki yüz kırk bin ha? Battık, battık!
Bağırma Şükrücüğüm. Konuşuyoruz şurada.
Ne konuşuyoruz canım? iki yüz kırk bine pantolon. Şu Ergun çocuklarına bir çorap alacak düşünüyor. Haberiniz var mı?